Bölüm yüz elli yedi. Cenaze namazında okunacak dualar. Hadis dokuz yüz otuz beş. Ebu Abdurrahman Avf İbni Malik'ten, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre şöyle demiştir. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir cenaze namazı kıldı. Onun şöyle dua ettiğini duydum ve ezberledim. Allah'ım, onu bağışla, ona rahmet et. Onu azap ve sıkıntılardan koru. Kusurlarını affet. Cennetten nasibini ikram et. Gireceği yeri, kabrini genişlet. Su, buz ve kar ile onun günahlarını yıka, tertemiz yap. Beyaz elbiseyi kirden temizler gibi onu hatalarından temizle. Kendi evinden daha hayırlı bir ev, ailesinden daha hayırlı bir aile, eşinden daha hayırlı bir eş ver. Onu cennete koy. Kabir ve cehennem azabından koru. İbn Avf diyor ki, bu güzel duaları duyunca keşke ölen ben olaydım diye içimden geçirdim. Hadis dokuz yüz otuz altı. Ebu Hureyre, Ebu Kafade ve İbrahim el-Eşheli, o da babasından, babası sahabidir, radıyallahu anhüm, rivayet edildiğine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir cenaze namazı kıldı ve şöyle dua etti. Allah'ım, dirilerimizi ve ölülerimizi, küçüklerimizi ve büyüklerimizi, erkeklerimizi ve kadınlarımızı, burada bulunanlarımızı ve bulunmayanlarımızı bağışla. Allah'ım, bizden hayatta bırakacaklarını İslam üzere yaşat. Öldüreceklerini iman üzere öldür. Bizi bu cenazede bulunmanın sevabından mahrum etme ve ondan sonra da bizi fitneye düşürme. Hadis dokuz yüz otuz yedi. Ebu Hureyre'den, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemi şöyle buyururken dinledim demiştir.
Cenaze namazını kıldığınız zaman ölen kimseye samimi bir kalple dua ediniz. Hadis dokuz yüz otuz sekiz. Yine Ebu Hureyre'den, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir cenaze namazında şöyle dua etmiştir. Allah'ım, bu cenazenin Rabbi sensin. Bunu sen yarattın. İslam'a sen ulaştırdın. Şimdi onun ruhunu da sen aldın. Onun gizli ve açık hallerini en iyi sen bilirsin. Biz ona şefaatçi olabilmek, hayırlı şahitlikler yapmak için geldik. Sen onu bağışla. Hadis dokuz yüz otuz dokuz. Vasile İbnül Eska'dan, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre şöyle demiştir. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize Müslümanlardan birinin cenaze namazını kıldırmıştı. Onun şöyle dua ettiğini duydum. Allah'ım, falan oğlu falan sana emanettir ve senin güvencen altındadır. Onu kabir fitnesinden ve cehennem azabından koru. Sen sözünde duran ve hamde layık olansın. Allah'ım, onu bağışla ve ona merhamet et. Şüphesiz sen tek bağışlayan ve merhamet edensin. Hadis dokuz yüz kırk. Abdullah İbni Ebu Evfa'dan, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre o kızının cenaze namazında dört defa tekbir aldı. Dördüncü tekbirden sonra iki tekbir arasında durduğu kadar durup kızının bağışlanmasını diledi ve ona dua etti. Sonra da Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem böyle yapardı dedi. Başka bir rivayette şöyledir. Dört tekbir aldıktan sonra o kadar bekledi ki biz onun beşinci defa tekbir alacağını sandık. Sonra sağına ve soluna selam verdi. Namazdan sonra bu yaptığın nedir dedik. O da bize Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yaptığını gördüğüm şeye bir ilave yapmış değilim ya da Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem böyle yapardı diye cevap verdi.